Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bu hafta?
Harikayım bu hafta. Sen nasılsın?
Ben deyim hocam, çok teşekkür ederim. Çok enerjik gördük. Nedir bunun sırrı?
Bilmem, belki vuslat olduğu içindir, belki vuslat yaklaşıyordur, belki festimiz çok yakındır.
Yeni bir proje var galiba. Kısaca alalım mı?
Muhteşem bir proje var. Çok güzel bir proje var ama henüz bilgi vermeye başlamadık.
Bir küçük spoiler alalım.
Labirentin içinde kendini düşürebilirsin. Labirentin içinde kaybolurken birdenbire yükseliş ve aydınlığa çıkış.
Ha, çok güzel hocam. Sabırsızla bekliyoruz diyelim o zaman. Hocam böyle bir girişe güçlü bu konuyla devam edelim. Bugün sizinle yine enteresan bir şey konuşacağız. Genelde sizinle sohbetlerimiz böyle oluyor. Biraz daha farklı oluyor. Şimdi biz tarih boyunca, yani insanlık boyunca bildiğimiz kadarıyla dinler, yani semavi dinlerin anlattığı kadarıyla Hazreti Adem'in yaratılışıyla beraber insanoğlu var oldu, evrimleşti, geldi ve bu dünyada faaliyet gösterdik. Ama dünyanın yaşı bakımından bilim insanlarına göre 4.7, 7.2 milyon yıllar, yani çok uzun bir dünya yaşam tarihi var. İnsanlık tarihi de yine İbrahim dinlere baktığımız zaman 7000, 8000 yıl, yani milattan önce 9000 yıllık bir tarihten bahsediliyor. Ancak şimdi mesela arkeolojik buluntular, kanıtlar 7000 yıldan daha eski yapılara, binalara, işte ne bileyim Göbekli Tepe gibi böyle mevcuttaki binaları ortaya çıkartmaya başladı. Acaba diyorum ki Adem'den önce, dünyaya gelmeden önce de bu dünyada başka gezegenlerden ya da başka varlıklardan yaşayanlar var mıydı?
Her şey bir tekerrürden ibaret. Adem'den önce de bir Adem vardı. Ondan önce de bir Adem vardı. Geriye 11 kuşak düşünebilirsin. Dünya yok oldu, yeniden patlamalarla var oldu. Sürekli yeniden bir doğuş söz konusu.
Yine bildiğimiz Adem ırkı mı?
Gene bildiğimiz Adem ırkı birbirinin aynısıdır. Her şeyin birbirinin aynısı olarak tekerrürden ibaret.
Şimdi hocam bizim bildiğimiz kadarıyla tarih Adem ile Havva'nın yaratılışıyla beraber cennetten kovulması da bu dünyada başladı. Şimdi bu söylediğiniz itibariyle bu olay binlerce kez mi tekrar etmiş oluyor?
Evet, binlerce kez değil ama dünyayı 11 kez, tam 11 kez yeniden doğuş olarak kabul edebilirsin. Şöyle düşünebilirsin. İnsanlar hep birbirinin aynısıdır. İyilik yaparsın, kötülük bulursun. Bir olay yaşarsın, diğeri de aynı olayı yaşar. Herkes birbirinin farklı boyutlarda aynısını yaşar. Varoluş da bunun aynısıdır. Her şey birbirinin tekerrüründen ibarettir.
Şimdi mesela tarih dönem değişiyor ama yaşantılar hep aynı dediğiniz gibi.
Yaşantılar hep aynı, hastalıklar hep aynı, yaşanan olaylar hep aynı, yok oluşlar hep aynı, kötülükler hep aynı. Bir kötülük oluyor, bir kötülükle birlikte dünya sanki iki dünya birbirine çarpmış gibi patlıyor, yok oluyor. Yerine yenisi var oluyor. Peki yerine yenisi var olurken boşluklar meydana geliyor. Aslında bu boşlukları sorgulamak lazım. Bu boşlukların süresi ne kadar sürüyor? Bu boşluklarda neler oluyor ve bu boşluklarda ruhlar ne yaşıyor?
Oo, güzel soru. Şimdi sorgulayalım hocam o zaman.
Boşluklar dediniz. Devam edelim.
Evet, bu boşluklar aslında asıl uzun süreli zamanlar bu boşluklarda yatar. Bu boşluklarda bütün şekiller, bütün ırmaklar, sular, gökyüzü, yıldızlar, her şey yeniden yapılanır, yeniden oluşur. Ama bu yok oluşlarda Allah yeniden var etmez. Kuantum enerjisi var burada. Çekim yasası dediğimiz bir çekim var. Birbirini yakalar, birbirinin aynılarını bulur, yeniden oluşur, yeniden şekillendirir ve bu aslında milyonlarca yıl sürer. Milyonlarca boşluk oluyor burada ve her şey birbirinin aynısı olarak yeniden var olmaya başlar.
Hocam şimdi festival labirent dediniz. Daha gitmeden bir labirente girdik şimdi. Mesela benim çok kafam karıştı. İzleyicinin de muhtemelen kafası karıştı. Şimdi dediğinizi şöyle anlamaya çalışalım. Zaten kuantum fiziğin dediği gibi boşlukta böyle kuantum alanlar vardır. Dediğiniz gibi boşlukta yani hatta bir sıvı gibi bir şey. Aynı anda birden fazla var olurlar. Bunu orayla bağdaştırdık ama bu yok oluş, boşluk 11 kez dediniz. Yani mesela dünya var oluyor, günü gelince yok oluyor, sonra tekrardan mı var oluyor? Mesela tufan gibi bir şey mi gerçekleşiyor?
Aynen öyle. Şimdi dünya varoluşundan çok boşlukta yaşıyor. Yok oldu, uzun süreli bir boşluk var. İnsan bedeni de aynı şekilde. Bir organ bir insandan alındığı zaman orada bir boşluk yaşıyor. Bir insanın beyninden bir tümör alındığı zaman orada bir boşluk oluşuyor. Orada bir sıvılaşma meydana geliyor ve orada jölemsi boşluğun şeklini alıyor, değil mi? Bu dünya da bu şekilde. Her şey birbirinin aynısı olarak devam eder.
Hocam bu dediğiniz şey tarihi biraz daha anlamlı kılıyor. Çünkü mesela Babillilerden Sümerlere, Mısırlılara, hatta Taoizm gibi aslında inançların hepsinde birçoğunda bir öz vardır, bir felsefe vardır. İşte dünyada hiçbir şey yokken bir boşluk vardı. O boşluktan su daha sonra evrensel yasalar doğdu diye.
Hı hı.
Hatta İslam bile aslında bir yerde bunu anlatır işte biz sizi sudan yarattık der mesela. Bu dediğiniz boşluk, su kavramı aslında yani bayağı bir anlamlı kıldı şimdi bütün bu felsefeleri. Benim de kafam bayağı bir oturdu mu diyeyim, karıştı mı diyeyim bilmiyorum. Peki bu tufan gibi mesela dünyanın sonunu getirip yeni ırkların doğuşuna sebep olan olaylar bu sonlar veya başlangıçlara bir yer ediyor mu?
Onlar küçük patlamalar, küçük yok oluşlar, küçük varoluşlar, büyük yok oluştan önceki yok oluşlar. Kavim göçü dediğimiz, kavimlerin yok oluşu dediğimiz olaylar başka bir şey. Bütün dünyanın yok olması demek başka bir şey. Bir anda düşün, parça yok oldu, yerine başka bir kavim geldi, yerine yenisi geldi. Bir tufan oldu, oradaki insan kavimi yok oldu. Ama bir de bir patlama sesiyle her şey sesle başlayıp sesle yok oluyor. İlk dünya var olurken de önce bir ses duyulur. Aynı depremdeki ses gibi deprem yaşandığında nasıl bir ses meydana geliyor?
O ses neden meydana geliyor? Çünkü yerin altında bir oluşum meydana geliyor. Dünya oluşumunda da aynı ses var. Aslında cisimlerin birbiriyle olan çarpışmasıdır bu. Bu da sesi meydana geliyor. Gene birbirine çektiği için. Hani kuantum fiziğini düşünebilirsin gene. Her şey birbirini yakalıyor, buluyor, birbirini çekiyor ve çarpıştığı anda bir şeyler parçalanıyor ve yeniden başka parçalarla başka oluşumlar oluyor. Ama tamamen yok oluşta çok büyük bir boşluk meydana geliyor. O boşluğun birbirini çekmesi çok büyük bir zaman alıyor. Çünkü her şey sıfırdan yeniden oluşmaya başlıyor.
Şimdi ses dediğinizde hocam İbrahim'i dinlerin hepsinde aşağı yukarı zaten bu sesle alakalı bir kavram vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de işte biz o kavmi gökten gelen sesle helak ettik der. Mesela Tevrat'ta Kudüs'e gittiği zaman İsrailoğullarına işte biz onları gökten gelen sesle helak edeceğiz der. Bu helak sesi aynı mı?
Bu konu senin tezini yazmak için.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bununla alakalı bir çalışma, evet.
Tamam.
Var mı bununla alakalı bir bağ bu sesle o sesin?
Aynı ses, aynı ses. Hatta kadim şifacılar gong sesini kullanır. Aslında buradaki ses yeniden bir şeyi var etmek için. Gene kuantumdaki fizik gibi buradaki titreşimi meydana getirmek için kullanılan bir sestir. Dünyada da aynı şekilde bu sesler birbiriyle çarpışarak bir titreşim oluşturuyor. O anda frekansı yükseltiyor. Frekans yükseldikçe bir şeyler hızlanıyor ve oluşum meydana geliyor.
Açıkçası ben bu videoyu çekmeden önce bir şey tahmin etmiştim. Hani Adem'den önce de belli bir canlı grubu var burada. Neandertaller gibi mesela atıyorum. Böyle bir şey yaşıyor diyeceksiniz zannetmiştim. Kuantumla alakalı hiçbir şey konuşmamıştık. Ama bu söylediğiniz her şey o kadar kuantumun mevcut sistemine uyuyor ki. Yani ben şimdi bu video yayınlanırken siz bunları anlatırken arka tarafa bazı videolar eklettireceğim.
Hı hı.
Kuantumu alanlarıyla alakalı dediğiniz o sıvı yapışkan böyle hani jöle gibi hallerini ekleteceğim. İzleyicilerin kafasına tam anlamıyla oturacak ve biz bunu hiç planlamadık yani. Şu an resmen akışta geliyor. Onlar için daha güzel olacak yani. Benim için daha kafa karıştırıcı oluyor şu an. Daha sonra neyse dünya son geldi hocam. Sonra yeni Adem mi tekrar?
Sonra yeniden bir boşluk oluştu. Hatta biz bunu kampımızda çalışmıştık, işlemiştik değil mi? Bir meditasyon esnasında bir şeyi sıfırdan başladık.
Evet.
Dünyanın varoluşuyla kendimizi ve kendimizde yaşamak istediklerimizi yarattık. Aslında her şey bunun aynısıydı. İşte bu büyük sırra ulaşmamızı sağlar. Bu sır bizleri yalnızca bireysel varoluşun ötesine taşır. Bu ise kolektif bir uyanışın, evrensel bir bilinç seviyesinin kapılarını aralar. Bir şey yok oldu. Bir şey yok olduktan sonra çekim yasasıyla yaklaştı. Her şey birbirini yakaladı, yakalaması gereken şeylerle birleşti. Önce ses, sonra sıvı, sonra bu sıvı jöle kıvamına, ondan sonra da maddeye dönüşerek Maddeyle birlikte gerçek şekiller oluştu.
Sonrasında evrensel yasalar doğdu. Fizik, kimya, matematik.
Sonrasında aynen öyle evrensel yasalar doğdu. O yüzden zihnimizden geçirdiğimiz her şey çok önemli. Zihnimizden geçirdiğimiz titreşim bir sese dönüşür. Biz bu sesi duymayız ama manevi dünyada, tasavvuf aleminde bu sesi çok net bir şekilde duyarlar. Siz nasıl bir şey zihninizde oluşturduysanız öyle bir ses yayılmaya başlar. Bu ya acı bir sestir ya güzel bir sestir. Güzelle güzeli kuantum fiziğindeki gibi çekip molekülleri birleştirirsiniz ve bunu maddeye dönüştürürsünüz. Veya o şekli bozuk tamamen yok edip paramparça edebilirsiniz. Her şey bir sesten ibaret. Dikkat edersen kulağımıza baktığımız zaman şurada ana rahmimizi görüyoruz. Aslında her şey sesle başladığı için dikkat et, kulağımızın şekli de ana rahmi, yani başlangıçtır, yani vav işaretidir aynı zamanda.
Şimdi konu konuyu açıyor. Yıllardır hep böyle şey tartışması vardır ya, hatta biraz da espri de döküldü son zamanlarda. İşte cennet hangi dil konuşulacak işte. Ben o dili bilmiyorum vesaire falan diye. Genelde İslam alimleri bu konuda şey derler. Orada bu konuşma yok. Daha çok titreşim var. Yani hani konuşulmadan anlaşılacak falan diye. Bunu mesela ben Almanya'da da duymuştum bir Ortodoks bir arkadaşımdan. Şey demişti, yani bir bilim insanıydı. Mehdi Aleyhisselam'ın işte gelmesi, İsa'nın işte yeryüzüne inmesi. O anda gökyüzünde mesela İsa'nın işte hiç konuşmadan duracak ama herkese hitap edecek. Herkes de kendi dilinde onu anlayacak. Bahsi geçen ses sizdeki ses, yani söylediğiniz ses aynı mı?
Şöyle, iç ses sessiz bir sestir. Titreşimden sese dönüşür. Siz erkek mi, bayan mı konuşuyor fark edersiniz. Cümleler kurar duyarsınız ama burada aslında bir ses yoktur. Bir frekans vardır, bir titreşim vardır. Aynı cennette duyacağımız ses gibi. Orada da ses yok. Orada da insanlar zihinlerinden titreşimle konuşurlar, yaydığı frekansla konuşurlar ve bu bir frekans olduğu için her dile dönüşür. Herkesin anlayacağı dile dönüşür.
Hocam şimdi 11 dediniz. Bu bir döngü aslında. Yani 1, 2, 3, 4 diye devam etmiş.
Tabii döngü, kampta hatırlıyor musun? Şurada iki tane elif vardı.
Evet.
Şu tarafta, sol tarafta iki tane elif vardı. Baktığın zaman 2'dir, baktığın zaman 11'dir. Baktığın zaman aslında bir birleşimdir. Sol kalp, kalp çakrasında birleşir. Aslında dönüşümdür. O yüzden 11'de her şey dönüşmeye başlar.
Peki bu döngü devam edecek mi? 12.si olacak mı? Son oluşun.
Yok. 11'i bulduğu anda döngü dönmeye başlar. Bir şey patlar. Oradaki 11 titreşimini verdiği zaman patlar. Siz bir ses duyarsınız ve bu aslında saniselik bir patlama olayıdır. Bir sanise içerisinde yok oluruz biz ama bize bu dakikalar gibi sürer. Bir anda patlar ve yok olur gider. O yok oluşun içerisinde her şey aynı anda yok olur. Şurası ayrı, burası ayrı, burası ayrı değil. O surun üflenmesiyle birlikte o sur bütün alemi, bütün dünyayı, bütün her şeyi aynı anda patlatır ve alem de sıfırdan yeniden yaratılır. Onlar da yok olur. Yani sadece biz insanlar değil.
Sadece fiziki dünya değil, alem dediğimiz, boyutlar dediğimiz ne varsa buna melekler de dahil olmak üzere bu surun üflenmesiyle her şey bir anda patlar, yok olur ve sıfıra döner.
Tamamen yine bir boşluk yani.
Tamamen bir boşluk.
Sonra tekrardan yaratılacak.
Sonradan tekrardan yaratılır.
İnsanoğlu da.
İnsanoğlu da, hayvanlarda, toprakta, bitkide, suda, denizde, kara parçası da her şey baştan şekillenir. Yeniden önce evren, önce yıldızlar, önce boşluklar, önce gezegenler, ardından su damlalarını melekler aşağıya taşımaya başlar. Yer tamamen suya döner. Su tamamen bütün bizim dünyamızı kapladıktan sonra parça parça çekilmeye başlar ve kendi şekillerini oluşturur. Ve toprak parçaları ortaya çıkar. Ve bu toprak parçalarının aslında her bir toprak parçasının bir şekli, bir anlamı olduğunu biliyor muydun?
Hayır.
Her şey bir şekli, bir anlamı oluşturur. Aslında bunların hepsi kendi içerisinde kendi şeklini oluşturur. Her bir satır, dua bir toprak parçasını oluşturur.
Vay, çok enteresan, ilk defa duydum.
Ve biz bunun üzerinde gezeriz. Bu yüzden dualar o kadar güçlüdür ki yer gök dua deriz ya. Bu yüzden yer gök duadır.
Peki hocam, şimdi izleyicilerin aklında muhtemelen bu soru kalacak yani. Ben onu soruyu da bir sorayım. Son oldu. Her şey bitti. Her yer yine boşluk, kaos var. Yunan mitolojisinde <laughs> anlatıldığı gibi diyeyim. Sonra tekrardan yaratıldı. İnsanoğlu Adem yaratıldı, Havva yaratıldı. Devam etti. Ben yine yaratılacağım ama mesela.
Sen yine yaratılacaksın.
Aynı şekilde.
Önce alemde, sonra fiziki dünyada.
Ama o zaman bu da demek oluyor ki daha önce de yaratıldım ama hiç hatırlamıyorum değil mi?
Daha önce de yaratıldın ama hiç hatırlamıyorsun. Hiçbirimiz hatırlamayız. Aslında hafıza hatırlar. Hani bazen bir şeyleri yaşıyoruz. Diyoruz ki ben sanki buraya daha önce gelmiştim.
Dejavu.
Ben sanki bunu daha önce görmüştüm. Ben sanki farklı bir kimlik, bir kişiliktim. Ufak ufak parça parça bir şeyleri hatırlıyoruz ya.
Evet.
Aslında bunlar çok dünyanın daha öncesinden kalan kalıntılar. Hani hep şunu tartışırız. Yeniden doğuş var mıdır?
Evet.
Yeniden doğuş, hani regresyonda da anlatıyoruz. Önceki hayatımız diyoruz. Önceki varoluşumuz aslında. Önceki varoluşumuz her şey bir yansımayla çekiyor her şeyi buraya. Önceki varoluş dediğimiz aslında bambaşka bir şey.
Hocam açıkçası çok uzun süredir birlikte yayın yapıyoruz. Bu zamana kadar yaptığımız en güzel yayındı diyebilirim. Diğer yayınlarımıza saygısızlık olmasın. Onlar da çok güzeldi ama bu başkaydı açıkçası. Bunu kendi arşivime de koyacağım bu yayını da. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Açıkçası ben kafamdaki birçok soru cevabını aldım ama şey merak ediyorum. Bu videoyu izleyen, kampa gelen danışanlarımızdan, şifa meleklerimizden. Hocam o bahsetti o ilk güne dönme meditasyonu hatırlayacaklar zaten otomatik olarak.
Hı hı.
Siz o anda ne yaşadınız? Yani onu bir yorumlara yazar mısınız? Ya da yazmak istemezseniz özelden mesaj atın mesela hocalarımıza. Bunu merak ettim yani. Sizin dediğiniz gibi öyle bir o boşluk anını gören oldu mu ki acaba?
O boşluk anını aslında onunla ilgili çekimlerimiz de vardı. O boşluk anını anlatanlar daha çok molalarda gelip anlatanlar daha fazlaydı.
Öyle mi?
Oradaki meditasyonu eğer doğru bir şekilde anladılarsa ve onu düzenli bir şekilde yaparlarsa aslında orada püf nokta vardı. Hayatlarındaki her şeyi yeniden oluşturabilirler.
Aha. Merak ettim, o molalarda hocalara söyleyenler <laughs> yorumlara da yazın bakalım, yani kaçmayın. Yazmak istemiyorsanız da hocaya mesaj atın, ben hocadan okurum. Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel sohbetti. Son olarak konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Dünya, evren o kadar farklı bir dünya ki, o kadar farklı bir evren, o kadar farklı bir alem var ki aslında bunu çözebildiğiniz zaman, enerjiyle tanıştığınız zaman, hayatta neler olup bittiğini anladığınız zaman dünyada yaşamak bambaşka bir anlam oluşturuyor. Alemlerle bir olmak, onların içinde var olmak, onları anlayabilmek. Aslında dünyada yaşamanın en güzel tadı budur. Şifayla kalın.